Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Akbank, İş Bankası, Garanti, Yapı Kredi, Vakıfbank ve Şeker Bank'ı değerlendireceğiz. Akbank'a baktığımızda direnç seviyesi 70-40 seviyeleri, destek ise 55-85. Günlük grafikte baktığımızda Akbank'ta yani 21 Kasım'dan beri yükseliş trendine girmiş bulunmakta. EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde yükseliş trendine devam ediyor. Yükseliş trendine girdikten sonra %15'lik bir getirisi olmuş TL bazlı. Şu an EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamanın üzerinde, 55 günlük basit hareketli ortalamanın destek seviyesi 56-59 seviyeleri. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir. Ve 70-40 seviyesi güçlü bir direnç. Bu direncin kırılmasıyla birlikte yukarı doğru sert hareketler gelebilir Akbank'ta. Akbank'tan sonra İş Bankası'na bakalım. Günlük grafikte baktığımızda şu an destek 12.12, direnç ise 16.93. Şu an EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde. Burada EMA Ribbon'un altına 55 günlük hareketli ortalamadan destek tekrardan yukarı atmış. 12.76 seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir Türkiye İş Bankası'nda. Buradaki önemli direnç seviyemiz ise 16.93 seviyesi olarak gözüküyor. Şu an Türkiye İş Bankası'nda günlük grafikte pozitif olarak yoluna devam ediyor. Garanti Bankası'na bakalım şimdi de. Garanti Bankası'na baktığımızda direnç 138.10, destek ise 125. Burada baktığımızda günlük EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamanın üzerinde kapattıktan sonra yukarı doğru yükseliş trendine devam ediyor. Şu anki kapanışla birlikte %9.67'lik bir getiri sağlamış yatırımcısına. 138.10 seviyesi güçlü bir direnç. 55 günlük basit hareketli ortalama destek seviyesi 117.5. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir Garantide. Garantiden sonra Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'ye baktığımızda direnç 29.64, destek 22.78. Baktığımızda EMA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamaların üzerinde. 55 günlük basit hareketli ortalamanın destek seviyesi 27.56. Bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir. Buradan yukarıya doğru direnç denemesi bir yaparsa 39.22 seviyesine %27'lik bir getiri potansiyeli sunuyor. Yapı Kredi de bu seviyelerin altında kalmadığı sürece yükseliş trendine emin adımlarla devam edecektir. Yapı Kredi'den sonra Vakıfbank'a bakalım.
<clears throat> Vakıfbank'a baktığımızda günlük 20 direnç 25.30, destek 20.18, şu an MA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalama destek görevi görüyor. 55 günlük basit hareketli ortalama desteği 22.43, bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir. Önemli direnç 25.30, bu seviyenin kırılmasıyla birlikte yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz Vakıfbank'ta. Ve son olarak Şekerbank'a bakıyoruz. Şekerbank'a da baktığımızda destek 3.59, direnç 4.70 iken MA Ribbon ve 55 günlük basit hareketli ortalamalar üzerinde kapattıktan sonra yukarıya doğru sert mumlar ve 4.70 direnç bölgesi de kırılmış. 55 günlük basit hareketli ortalama destek seviyesi 4.40 seviyeleri, bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam edecektir. Bundan sonraki direnç hedefi ise 6.25 seviyesi olacaktır Şekerbank'ta. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bankaları değerlendirdik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere.